Halk şairi Gökçeoğlu, et kemiğe bürünmüşüm, Cemal diye sürünmüşüm. Hissederim varlığını, hissederim görünmüşüm, hissederim görünmüşüm. Halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu, varlığını hep bilmektir, arzu dileğim görmektir, aşkın sevdanla yanmaktır. Halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu. Kulak duyar, göz ağlıyor, cemalini görmek ister. Diyor ebedi istiyor, diyor ebedi istiyor. Halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu. Ecel bana görülmeden, tel tel saçımı yolmadan, kabir sual sorulmadan, hakkınızı helal edin. Halk şairi Gökçeoğlu, hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe yorulmadan, hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe yorulmadan, halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu.